Merhabalar, Şükriye'nin Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pişmaniye kurabiye yapıyorum. Şöyle yüz yirmi beş gram margarinim var. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Yarım su bardağı hindistan cevizi ekliyorum. iki çorba kaşığı nişasta dolu dolu ekliyorum. Böyle bir paket vanilya ekliyorum. Şimdi yoğuruyorum. Azar azar ununu ekliyorum. Hamurum hazır. Yumuşak bir hamur oldu. Böyle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlıyorum. Evet, kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi yüz elli derece fırında pişiriyorum. Kurabiyelerimizin üzerine bulamak için üç yemek kaşığı hindistan cevizi, bir yemek kaşığı pudra şekerini güzelce karıştırıyorum. Kurabiyelerim pişti. Evet, kurabiyelerim ılıklaştı ve şimdi pudra şekeri ve hindistan cevizine buluyorum.